Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehit
Türk toplumunun %97'si de uyuşturucunun karşısında. Böyle bir dik duruşumuz var. Şu anda dünyada kullanım yaygınlığı 5.4, Avrupa'da %30, 29.5, Türkiye'de 3.1. İyi mi? Görünüş olarak iyi. İyi gidiyor dünyanın bu durumuna baktığımızda. Ve inanın şu coğrafyada biz dünyaya bir çocuk bayramı armağan etmiş bir ulusuz. Tüm dünya çocuklarımızı kendi çocuklarımız olarak gören, insanlığa karşı bir suç olarak da mücadelemizi sürdürüyoruz. İçilmez, sen ne dedin?
İçmeyelim, içtirtmeyelim.
İşte bu kadar. Bu planlı bir hareket değil. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.